Evet, tekrar videomuzu çekiyoruz. Geçen gün bir tane led takmıştım. LED'i çıkarttım. Bu sefer otomatik yaptım. Hani otomatik yapınca LED'e gerek kalmıyor. Şimdi ne yapacağız? Testimizi yapalım böyle. Şu şekilde artımızı bağlayalım. Tamam. Artımızı bağladık. Şimdi bakın. Otomatikmen ya şimdi iki tane transistörden oluşuyor. Oradan gözüküyor mu? Evet. Şu transistör ve şu transistör. İkili bir şekilde yaptım. Ki bunlarla mesela şunlarla yaptığınızda benimkisi ters geliyordu. Bu yüzden otomatik yaptım. Yani bu sıra şu şekilde buton kullanıyorlar. Şu şekilde buton kullanıyorlar. Yani bu bastığın zaman 0 oluyor. Bıraktığın zaman 1 oluyor. Şu şekilde. Aynen şu butonların hepsi öyle olunca elimde yoktu mesela. Mesela buna takacak şey buton bu şekildeydi. <clears throat> Buna takılacak buton şu şekildeydi. Mesela 0 1 yaptığın zaman 0 bırakman lazım. Mesela şöyle bastığın zaman 1 olacaktı. Bıraktığın zaman 0 olacaktı. Yani butonlar, yani bu kullandığım butonlar taksaydım çalışmazdı. Bu yüzden otomatik yaptım. Mesela bunlar böyledir. Geçmiyor üzerinden. Bastığın zaman üzerinden geçiyor. Bıraktığın zaman bu böyle değildi. Farklıydı. Şimdi takalım böyle. Çalıştıralım. Bak. Bak otomatikmen direkt ses geliyor zaten. Otomatikmen ya zaten düğmeye gerek yoktur zaten. Şu şekilde <clears throat> gene universallar yaptığında şu şekilde bastığında mesela ben kısa devre böyle basit videolar yapmıyorum. Mesela bu kısa devredir. İşte kısa devre nasıl yapılıyor? Öyle basit şeylerle uğraşma. Şu şekilde basıyorlar. Tekrar reset atıyor. Tekrar reset atınca açılıyor. Hani ben bunu çaresini şu şekilde yaptım. Şu şekilde.
Şuradan görüyorsunuz VCC hattından röle orta bacaktan röle orta bacak regülatöre giden artımızdır. Buradan hani artı eksiği böyle burası artı artı eksiği şase yaptığın zaman bu rölenin ortası, rölenin artı girişi şak diye yön değiştirecek LED kısmından tekrar transistörün base'ine gidecek. Buradaki transistörün base'ine gidecek. Buradaki transistör kolektör de VCC'ye bağlıdır. Buradan tekrar kolektörümüze, yani bu transistörün kolektörüne şey gönderecek, sinyal gönderecek. Yani buradan sinyal gönderecek olduğu o kadar. Bundan sonra tekrar açılıyor böyle. Gel gitti böyle yapılıyor. <clears throat> Ya istediğim her şekilde yapıyorum da. Şimdi bunun şeyi bu şekilde. Basalım böyle. Böyle birleştirelim böyle artı eksiği. Ya hiçbir şekilde sorun olmuyor. Otomatikmen böyle kesiliyor işte. Hani siz diyeceksiniz ki şu kapasitörler neden kullanıyorsunuz? Şunu indirelim de potumuzu. 0 volta doğru indirelim böyle. LED'imizi bağlayalım. Gereksiz parçaları ben kullanmayacağım. Çünkü gereksiz parçalar şeşpeşlik yapıyor. Ha işte oradan oradan geliyor, oradan oradan geliyor. Milleti kandırıyor. Hani böyle mühendisliğimizi çalmasın diye, herkes yapmasın diye. Şimdi şöyle yavaş yavaş potumuzu çevirelim. Evet. Şu şekilde. Çok fazla açtığında yakar. 24 volttur neticede. Şu şekilde kalsın. Biraz daha ışık verelim. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi şu kapasitör. Yani gereksiz parçalar ben kullanmam. Şu kapasitörü çektiğim zaman base'e giden sinyalin dalgalanmaya neden olur ve bu açılıp kapanmaz. Açılıp kapanmaya neden olacak. Bak çekiyorum bu kapasitörü. İyice bakın.
Bak çıktı. Bak kapasitör burada. Bak dalgalanma, parazitlenme oluyor. Açılıp kapanma. Kare dalgası böyle oluyor da. Nitekim bunlar şey değil yani. Base'e giden hattı. Yani normalde bir mikrofarad takılması lazım. Ben 10 mikrofarad taktım. Ki doğru mu yanlış mı? Bunun hesabını yapıyorsun. Tekrar takıyorum. Bak tekrar takıyorum. Sinyal gidecek, düzleşecek. Bak düzleşti. Artık tık yok. İşte dedim ya, bu kapasitörlerin önemi filtredir. Yani filtreden geçiyor, kare dalgayı sıfır düz jilet gibi akıma dönüştürüyor. Ve bu şekilde parazitlenme, açılıp kapanma şeyi kalmıyor. Neyse böyle tekrar şeyimizi artı eksi birleştirelim. Neyse bu kadar. Videom bu kadar. Ne böyle bu videoda da otomatiğe bağladım yani. İkide bir böyle demonti yapanlar mesela, demonti yapanlar biliyorsunuz şu düğmelere bastırıyor. Şu butonları kullanıyor. Ay böyle gerek yoktur yani. Bir elektronik mühendisiysen her şeyi yaparsın böyle. Ya bende bu sorun yok da. Ya şimdi bunun zayıflığı mesela sinyal deyince voltaj potu boş kanal olacak yani. Boş 24 volt ya da 32 volt bir power supply yapıyorsunuz ya. Boş kanal olması lazım. Yani değeri 100 miliamper de değil. 2 miliamper, 3 miliamper civarlarda olması lazım. Ki voltaj potunu amper potunun üzerine eklemen lazım. Ki oraya eklenmezsen voltaj amper potu 0 volt olur. 0 amper işlenmez yani şeyi işlenmez. Pot omajını işlemez. Yani pot omajı 1K, 2K, 3K. Yani voltaj gerekmektedir oraya. Ki voltajı şey yapmanız lazım. Ya her bir şeyin bir usulü vardır.
Ki kalkıp da hani böyle demonte gibi yapayım. Ya onlar hepsi yanık manık, siz onlara bakmayın. Hepsi çürük. Hepsi böyle takıyorsun. Birkaç tane parçadan oluşuyor. Ya ben zaten de gereksiz parça kullanmıyorum da. Hani böyle parçalar kullanılıyor. Bir baktın şu direnç yanmaya başlıyor. Şu mesela ben buraya bir tane şey kullanmışım. Bir ohm kullanmışım. Ya şimdi burada bir ohm kullanılmaz. Yani gereksiz bir şeydir. Ben bunu takmasan da olur. Ki bunları neden kullanıyoruz? Şu potla çeyrek, yani şu elimizde gördüğümüz şu potlar, şu potlar mesela şu elimdeki yanık olandır. Örnek olarak gösteriyorum. Aynı bunun boyutuyla aynı. Çeyrek pottur bunlar. Bunlar çeyrek pottur. Ki bunlar da çeyrek ohm. Şimdi şurayı iyice takayım da parazitlenme olmaz. Tamam. Kapasitörü lehimliyorum. Bacaklar doğru dürüst girmiyor. Kusuruma bakma. Hem lehimliyor hem burada test yapıyorum. Ya şu şekilde yapılıyor. Bu şekilde yapılıyor işte. Ya pot mesela taktığın zaman hani bu potun yanmaması için çeyrek 1K bir direnç takıyorsun. Direncim yanıyorsa ki sen yanlış takmışsın. Akım sınırlandırma regülatör artı giriş. Sen yanlış direnç seçmişsin. Ki o orada mesela bu regülatörler soğutucuya bağlıdır. Ki bu regülatörler yüksek sistem isteyen, yüksek amper isteyen regülatörlerdir. Nitekim çalışma frekansı, çalışma sinyali 1,5 amperdir. 1 amper, 1,5 amperdir. Ki sen buraya takarsan voltaj potu için kullanıyorsan bu regülatörü yanılıyorsundur. Ki bu voltaj potu kullanmaz. Bu regülatörler yüksek sistemli regülatörlerdir. Hani bu solar sistemlerde kullanılan regülatörler var ya, onlarda kullanılır işte, onların sinyalini belirtiyor. Benim anlatmak istediğim şu. Power supply'lerdeki regülatörler küçüktür. Too küçüktür. Ben bunu mesela şu delikli buharda yerleştirdiğim zaman ufağını seçerim. Hani böyle böyle şeylere gerek yoktur. Öyle kimse kimseyi kandırmasın. Bu şekilde doğru bir şekilde ne gördüysem anlatıyorum işte. <clears throat> Dediğim gibi bu amper potu da şuraya giriliyor ki bu potlar mesela voltaj potu iki tane kullanılıyor. İki tane kullanmak şarttır. Bu amper potu da iki tane kullanılır. Çünkü hassas ayarlanması da vardır. Bunun hassas ayarlaması Bu şekildedir zaten. Bu mesela çeviriyorsun 10K 1 2 milivolt, milivoltlara kaçırıyor. Milivoltları kaçırınca ne oluyor? Milivoltları kaçırınca 1K ya da 500 ohmluk potansiyometre devreye gireceksiniz. Devreye koyacaksınız. Onu da çevireceksiniz. Ya toplamda 4 tane pot kullanmanız lazım. Yani bu şekilde. Ya bu videoyu da böyle bitirdik. Bu videoyu da böyle şeyi gösterdim. Kısa devre, otomatik kısa devresini gösterdim. Hani böyle elinizle butona basarak şey yoktur yani. Otomatik yaparsanız iki tane transistörle hallediliyor zaten. Neyse, videom bu kadar.